Ey hakikat gencine irsem diyen, zikri hakka canı dilden talip ol. Marifet cennetine girsem diyen, zikri hakka canı dilden talip ol. Zikri haktan dilini itme cüda, ta ire dilden dile feyzi hüda. Kıl tazarru canu baş ile it feda, zikri hakka canı dilden talip ol. Niceye dek bu de heva ve ile heves, mürgü cana idersin cismü kafes. Gel nefes tut, hak ile ol her nefes. Zikri hakka canı dilden talip ol. Tıflı cana şeddi aşkı kıl gıda, bali olan rütbe-i merdana ta, lezzet almak istersen daima zikri hakka canı dilden talip ol. Masivadan kalbini gel halvet et. Sırrına aşktan cila ver, celvet et. Hakkıyla haktan hakka gel vuslat et. Zikri hakka canı dilden talip ol. Her kimin olsa dilinde zikri hak, lacerem düşer anun kalbine hak. Zikri fikr ile bulunur sırrı hak. Zikri hakka canı dilden talip ol. Zikri hak ile olursa kim enis, gaybiya hak durur ana, la budu celis. Meclis-i hakka haktır, nefaisten nefis. Meclis-i haktır, nefaisten nefis. Zikri hakka canı dilden talip ol, talip ol.